Öncelikle Türkiye'deki Roblox kitlesi öyle küçümsenecek bir oyuncu kitlesi değil. Çok fazla oyuncusu var Roblox'un Türkiye'de. Dolayısıyla Roblox'tan erişim engellendiği ilk günden bu yana erişim engelinin kaldırılması için çalışıyor. Ve sonunda bu çabalar niyete erecek gibi görünüyor. Yani tünelin sonu ışık. Yani Roblox yakında açılabilir. Yeni bir gelişme var ama bu gelişmeye geçmeden önce isterseniz Roblox neden ve nasıl erişime engellenmişti, onu hızlıca bir hatırlayalım. Roblox Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliğince çocukların istismarına sebep olacak şekildeki içerikler barınması gerekçe gösterilerek erişim engellenmişti. Bildiğiniz üzere Roblox tek bir oyun değil, içinde belki milyonlarca oyun var ve erişim engeli tüm platformu kapsıyor. Yani sadece tek bir oyunu değil, tüm Roblox oyunlarını engelliyor bu erişim engeli. Roblox'un Türkiye'den elde ettiği geliri de hesaba katmak gerekiyor. Türkiye Roblox için önemli bir pazar. Haliyle erişim engelinin gelmesi önemli miktarda para kaybettiriyor Roblox'a. O yüzden Türkiye ile görüşmeler en başından beri sürüyor Roblox'un. Hiçbir zaman iletişim kesmedi. Hala devam ediyor bu konudaki çalışmalarına. Roblox bunu zaman zaman dile getiriyor. Hangi aksiyonlar aldığını açıklıyor. Son açıklamaya bakılacak olursa, bu arada bu açıklamayı Roblox değil, Ulaştırma Bakanı yaptı. Hemen onu da açıklayacağım zaten. Roblox'un çabaları yakında nihayete erebilir. Yani tünelin sonu ışık başta dediğim gibi yakında Roblox açılabilir. Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu dedi ki Roblox ve Discord'un erişim engeli hakkında yaptığı açıklamada. Esasında dedi ikisi de bizimle iletişim halinde dedi. Yani bu Roblox'un dediğini kanıtlıyor aslında. Burada Discord'la Roblox hakkında konuşuyor. İkisinin de kendisiyle iletişim halinde, yani Türkiye ile iletişim halinde olduğunu söylüyor. Mahkeme kararıyla kapatılmış. Orada bizim B T K'lık bir durum yok diyor. Yani B T K'nın yetkisinde olan konular değil bunlar diyor. Mahkeme kararıyla kapatılmış diyor. Yeniden açması için de mahkeme kararı gerekiyor diyor. E, bizimle iletişim halindeler diyor ardından yine. Türkiye'de temsilcilikleri olmadığı halde, çünkü bizim için böyle bir kanuni bir zorunluluk yok diyor. Mahkemenin kapattığı gerekçeleri düzeltme konusunda gayretleri var diyor. Roblox zaten bu gayretlerini gösteriyor. Son zamanlarda yani buna tamamen buna odaklandı. Çünkü sadece Türkiye'den değil, hani diğer ülkelerde de buna yönelik bir eleştiri var, tartışmalar sürüyor. Hani çocuklar için uygun bir platform olmadığı yönünde çok fazla eleştiri var. Bu yüzden Roblox da çocuklar için platformu daha güvenli hale getirmek için uğraşıyor, yeni güvenlik önlemlerini hayata geçiriyor. E bu konuda bir gayreti var, gerçekten ne var, hakkını vermek lazım. Tekrar mahkemeye müracaat ettiklerinde açılmaları mümkün olabilecek diyor. Yani muhtemelen bu gayretlerini zaten görüyoruz. iki bin yirmi beşin başlarına açılacak. Bu yıl bitmeden açılmaz. Ben, bence açılmaz. Çünkü yani kaç gün kaldı yılın bitmesine. iki bin yirmi beşin başlarında açılması muhtemel. Ocak olmazsa Şubat, Şubat olmazsa Mart. Ama iki bin yirmi beşin başlarına açılacağını düşünüyorum. Çünkü aldığı güvenlik önlemleri artık çocuklar için güvenli bir platform haline getiriyor Roblox'u. Bu noktada da Roblox'un açılmaması için herhangi bir sebep kalmıyor.